Bir süper, bir deş, bir de bir deş daha dışarı çıktı ve canı gördüğünüz gibi harika. Ve hala dışarıda yükleri aldı. Oho, inanılmaz, inanılmaz. Adam çok serin kanlı oynuyor. Çok soğukkanlı oynuyor. Hiç heyecan yapmıyor. Hani kendinden çok emin. Yani çok hakim. Karaktere gerçekten çok hakim. Yani oto atmıyor. Bak bak ne kadar sakin. Ateş etmiyor, bekliyor. Çünkü nereye doğru atacağını kestirmeye çalışıyor süperi. Bak bir tane daha geri kaçtı. Harikasın. Selam, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu gözlükle devam etmek isterdim ama maalesef göremiyorum. O yüzden normal gözlüğümle devam edeceğim. Bu gözlüğün güzel bir hatırası var. Ortancı abimin gözlüğü. Şimdi bu videoda güzel bir şeyden bahsedeceğim sizlere. Bir tür geriye dönüş yapacağız. Hani ben oyun oynamıyorum dedim ya. Evet oynamıyorum. Hani kupam kırk sekiz bin bir. Savaş günlüğümü de göstereyim. Bir gün önce. İki gün önce. Burada görev yapmışız. Seri bir harita gelmiş soygunda. Üç gün önce. Bakın en son boss'u tamamladık yayında. Oynamıyorum. Ama <laughs> şöyle bir olay oldu. Bakın. Ee, şimdi ben paylaştığım şeye, e, neye? Kanalımın topluluğunda paylaştım. Dedi ki sevdiklerim arkamda değil ve Sema abi nasıl olabilirsen bilirsin işte. Bir anket açtım. Ankette dedim ki nasılsınız? Nasıl gidiyor diye. Düşüncelerinizi yoruma yazın diye de bir seçenek koydum. Arkadaş da böyle yazdı. Ben dedim ki üzülme dostum, güçlü ol. Ben yanındayım. Zaten bu yüzden bile gücü. Elbet seni unutacak. B G unutmaz yazdım. Sonrasında bir tane daha paylaştı bir arkadaş böyle bir olay. Abi hatta bugün paylaştı. Bana yorum attı. Dedi ki abi dedi annem bile doğum günümü unuttu dedi. Ben dedim ki bilek gücü doğum gününde doğum gününü kutluyor dedim. İyi ki aramızda varsın diye mesaj yazdım. Hatta onu da göstereyim mi sizlere? Bir dakika. Geri gelip göstereceğim. Ha bir de bu neden bu gönderiye? Beni unuttun abi. Mortis videomu yayınlayacaktın. otuz rütbe solo iki aydır bekliyoruz diyor. Yorumlara da kalp atamıyorum. Birkaç tane denk gelince atıyorum. Hepsini atacağım. Çünkü bu ara uğraşmış olduğum işler var. Yayın açıyorum. Belki denk gelmişsinizdir. Tez yazıyorum diye, proje yapıyorum diye. O yüzden bakamıyorum oralara. Ve iki ay önce de bakın harikasın be, yarın kayıt alacağım iş diye yazmışım. Bu ara ne yapıyordum veya harbiden unuttum mu? Aa, eğer ben bir şeyi kayıt almaya karar verirsem onu muhakkak alırım. Alamazsam kesinlikle boşluğuma denk gelmiştir. Bu arkadaştan özür diliyorum o yüzden. Ee, alacağımı söylemişim. Ve yorum yaz, yorumlara baktım. Sema çok teşekkür ederim. İki hafta önce abi al artık lütfen. Kanka çok beklersin, adam almayacak kesin. <laughs> Aynen yazmış. Şimdi videoyu indiriyorum. Video iniyor da niye böyle geçiniyor? Çok yavaş indiriyor. Neyse iptal ettim. Direkt YouTube'dan izleyeceğim. Arkadaşın kanalı bu. on tane aboneliğim var ama videoda olduğum için kanala abone olup zili açıyorum. Siz de abone olun. Daha öncesinde video atmış mı? Şey atmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Ne derler ona? otuz rütbe randomlarla giriyorum diye video atmıştı. Oy, her şey değişti. Aa, bu şekilde kaç dakika oldu girişimiz? <laughs> O dört dakika, my god bu. Ee, kanalımdan, kanalımdaki o gönderiden bahsedecektim sizlere. Göstereyim. Göstereyim hemen. Hemen göstereyim. Bugün doğum günümü annem bile kutlamadı. Doğum günü kutlu olsun. Bu yaşında bilek gücü seninle iyi ki aramızdasın. Ya böyle yorumlara denk geldim mi kaçırmam. Yani telefona yorum geliyor. E, yorumları kapatmadım. Yorumlar geliyor telefona. Gördüğüm gibi cevap yazıyorum. Teşekkür edenlere kalp falan atamıyorum ama bu tarz yorumları görünce cevap veriyorum. <laughs> Ha böyle gördüm diye sürekli yapmayın. Bir de yorum yazmış. Yeter artık diyor. Prim yapma. Ya neyin primi? Abonem zaten her gün düşüyor. Ee, gerçekten bir şeyi söylüyorsam hissettiğim için onu söylüyorum. Yoksa laf olsun diye değil. Yani bunu paylaştım diye abone mi geldi? Böyle millet sevgisini mi yağdırıyor? Yok. Öyle şeylere de ihtiyacım yok. Eğer bizi bir, bir, eğer bize birisi gerçekten sempati duyuyorsa bizi sevdiğindendir. Yoksa kim, kimseye şirin gözükmek için bir şey yaptığımız yok. Neyse, çok uzattık. Mortis'i sıcak bölge yan yana oyunda bin kupa yaptım. O harita tekrar gelir ve o gün kafam güzel olursa bir iki arkadaş bulup tekrar bin kupa yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok hoşuma gitmişti. Şimdi çok uzattık. Discord'da çok aktifim. Yani katılabilirsiniz buraya. Bakın profil fotoğrafıma bakın. Bakın profil fotoğrafım nasıl? Harika değil mi? İşte bu gözlükle yapmıştım. Discord'da çok aktifim ve bir tane Discord'da rol var. Rolü yeni oluşturdum. Rolün adı Bilek Gücü Beni Tanıyor. Bu rolü sadece ben veriyorum. Emir'e de söyledim kimseye verme diye. Diğer arkadaşlar vermez çünkü Emir yapar böyle şeyleri. Gerçekten tanıdığım kişilere, konuştuğum, adını bildiğim kişilere bu rolü veriyorum. on, on altı on yedi kişi de var. Denk geldiklerimden ve tanıdıklarıma yine vereceğim. Kaç dakika oldu? altı dakika. Varsın olsun. Bayağıdır böyle video çekmiyorum. Girişi de zaten alta yazmışımdır. Siz bakarsınız, atlarsınız, direkt maçı geçersiniz oradan. O şekilde. Şimdi arkadaşımız ne yaptı? Müziği kapattım. Hadi gelin izleyelim. bin kupa, bin iki. Solo'da inanılmaz. Çok iyi. M T S Fan YouTube. İlk bin kupası bu mu? Bir daha bakayım. Yo, Amber de yapmış. Serseri Mortis'i var. Gümüş Mortis'i de var. Harika. Bakalım nasıl yapmış. Maçlarını gösterecek bize. Bir tane daha bin üç Mortis var. Biraz M M düşürmüş olabilir. yedi yüz falan gelmiş. dokuz yüz doksan, sekiz yüz, dokuz yüz altmışlık bir Frank var. Savaş gününü gösteriyor. Harika. Oho, El Primo'lara bak. Dur. Şurada bir Primo yüksek miydi? Yok. J var. Türk. Tamam. Türk, Türk yani. V P N gibi durmuyor. Türk serverı.
Zaten bir adam savaş gününü gösteriyorsa o adam V P N kullanmıyordur. V P N'de ne? Başka ülkeden bağlanıyor oyuna. Niye başka ülkeden bağlanıyor? Orada fazla oyun oynayan kimse yok diye. Yalnız müzik telifli midir bilmiyorum ama o yüzden kapattım. Ben riske girmek istemedim. Evet, şimdi bakalım. Heyecanlı olmaya çalışacağım. Bayağıdır bu tarz video izlememiştim. Ve çok süper zekalı arkadaşlar varsa aranızda, böyle çok ileri zekalı, sen neden yapmıyorsun diye. Sen sadece izliyorsun. Önceden diyenler vardı. Keşke onların söylediklerini çok kulak asmasaydım. Onlardan da değil, kendim yapacağıma inandığım için. Klanımda sadece solo veya duo oynanılmadığını, klanımdaki arkadaşlarla da elli bin kupa kasabildiğimi, klanımdaki arkadaşlarla da üç ve üç oynayarak elli bin kupa kasılabildiğini göstermek istedim. Bu çok iyi yansımadı. Yayınlar çok iyiydi ama yayınları bıraktıktan sonra e, kanalın popülaritesi düştü. Bütün karakterlerim rank otuz. O arkadaşların içi kıyılsın böyle var ya. Oh, hepsine oh olsun. Oh, ne güzel oldu. Şimdi bu arkadaş solo yapacak. Solo yapması çok değerli. Çünkü Mortis'i solo yapan birisi gerçekten soloyu oynuyordur. Hani başka karakterler gibi değil. Mortis gerçekten solda oynaması zor bir karakter. Bakalım heyecanlı olabilecek miyim? Aha, o günlere geri dönebilecek miyim? Çünkü videonun beni heyecanlandırmasını istiyorum. Şimdi aşağıda iki yükü aldı. O yükü de aldı. Güzel. Harita karanlık geçit. Ve şu zamanda öyle çok fazla Brock'ların oynandığı zamanlar ama bu bir iki ay öncesine ait olduğu olan bir video olduğu için buralarda fazla primo var ama solo artı modunda herkes her şeyi alıyor. Bak Leon halen daha giriyorlar, halen daha giriyorlar. O zaman da giriyorlardı. Jin yine giriyorlar. Ben mesela kendim girdim az önce. Yani geçenki videoda. Brock oynadım, Jin oynadım. Gayet de bir sürü savaş giriyor. Rosa bile attı yani. Oynadım ilk maçta hem de. Şimdi Mortis'in o bayağı saldırılar Mortis'e. Aha, Mortis dışlanıyor mu? Aa, primolar geliyor. İyi satmadı. Zaten satsa ölürdü. Harika. Şimdi Mortis süperi doldurdu. Ya süperi dolmuş bir Mortis'le oynamak o kadar güzel ki. Süperi atıyorsun. Süperi atarken atak yapıyorsun. Orada almış olduğun hasar bir anda attığın süperle önceki süperle doluyor falan filan. Çok güzel karakter. Ve de oynanabildiğinde inanılmaz zevk veriyor. O yüzden herkes Mortis oynuyor. Ama savaş topuna girmeyin çok fazla. Eğer çok iyi Adonis gibi Mortis'i oynamıyorsanız savaş topuna random girmeyin. Süleyman Serin'in yayınına gitmiştim. Orada Hayza altmış bir diye biri vardı. Hayran'ın arkadaşı zannedersem. O e, Mortis oynuyordu. Süleyman falan diyordu ya işte Mortis bilmem ne falan filan. E, şey dedi. Rakipte olunca canavar, bizde olunca diyor hiç e, bir etki olmuyor diye. Sonra dedi yani çok da kötü oynamıyorum falan filan diye söyledi Hayza da. Ben onun için dememiştim aslında. Şey dedim ben. Dedim ki takımınızda dedim Mortis'i Adonis oynuyorsa Yani çok rahat olabilirsiniz. Hani maçı kaybettiğiniz anda bile o adam o Mortis'le maçı alabilir. İnanılmayacak yerlerde çok efsane şeyler yapabilir. Niye şu an bu kadar konuşuyorum? Çünkü gördüğünüz gibi alanın daralmalarını bekliyorlar. Sıklaştırıyorlar safları. <laughs> Alan daralacak çünkü bir şeyler olacak orada. Ve gerçekten öyleydi. Zaten Türkiye'de savaş topunda Mortis'i rank otuz beş yapan, daha önce yapan vardı Mortis'i ama savaş topunda yapan yoktu herhalde. Şimdi gündüz saatlerinde falan harika yani. Bekliyorlar halen daha. Bakalım ne zaman o süper attı. Bir anda dışarı çıktı. Oba, çok iyi bir noktaydı. Bir süper, bir deş, bir de bir deş daha dışarı çıktı ve canı gördüğünüz gibi harika. Ve hala dışarıda yükleri aldı. Oho, inanılmaz, inanılmaz. Çok iyi bir maçtı. Yalnız var ya bak. Ben ne söyledim videoya girince? Mortis'i soloda oynayan bir adam soloyu gerçekten oynuyordu. Niye? Bakın. Herkes, yedi kişi var. Herkes alanın gazın gelmesini bekliyor ama bir kişinin atak yapması lazım. Mesela ben de soloda solo Carl'ı oynarken ilk hata ben yapardım ve çok faydasını görmüş. Bak abi. Sarmal yılan var ya, o zaman Mortis güçlü olduğu hal miydi? Hani sarmal yılan yıldız gücü olmadığı, yani sarmal yılan yıldız gücü haricinde de kullanıldığı zamanlar mıydı yani şu yeni gelen gücü bilmiyorum ama bak attı süperi, bir geri geldi. Bak sadece bir tane süper attı. Bir tane daha atmadı. Ben olsam üç beş tane atmışım. Bir sürü oluyor. Bir tane daha geldi. <laughs> Harikasın. Eğer bu arkadaş solo artı oynuyor olsaydı var ya şu haritada. Efsane. Yani artı yirmi alıyordu belki de. Efsaneydi. Çok iyiydi. Eksi maçlar da var çünkü e, her zaman böyle denk gelmeyebilir. Böyle iyi iyi geçen, böyle harika geçen maçları gösteriyor. Çünkü az önce ilk başta M T S falan değil de başka biri hamle yapsaydı. Mesela El Primo M T S falanın üstüne atlasaydı. Tabi alan yine o kadar daraldığında ve sıklaştığında yine Mortis'e çok bir zarar olmaz. Çünkü ulti attıktan sonra illaki üç dört kişi değecekti. Çünkü alan çok dardı. Ee, süperi yok Primo'nun. Sağda Jay var. Şimdi Colette biraz problem olabilir. Niye? Tanklara çok fazla hasar veriyor. O yüzden çok fazla yaklaşmamak lazım. Falcon Türk bayrağı diz diyor. Ah! Bunu iki görmüştüm bir yerden ama kolay kolay isim e, unutan birisi değilim. İsimler gerçekten aklımda durur. E, ne diyorduk? Aynen az önceki Adonis'in şeyinden bahsediyorduk. Adonis en, en iyi oynadığı savaş. Ne yapıyor bu manyak? Yükü aldı. Mor en iyi Mortis oynuyor. Sonra Blue oynuyor. Başka çok iyi oynadığı bir savaşçı var mı bildiğim kadarıyla? Benim gördüklerimden. Bu ikisini çok iyi oynuyor. Başka savaşçılar da iyi oynuyor da ben bu ikisini çok iyi oynadığını biliyorum.
O. <laughs> Zahit çıktı. Zahit çıktı videodan. Zahit'in de kanalına abone olun. Zahit, Zahit Fen Lisesi'nde okuyor. Çalışkan bir arkadaşımız. Konuşuyoruz onunla her gün Discord'dan. Seste de giriyoruz bazen. Telefonda da abi bütün bildirimler geldi. Sıkıntı yok. Benim için hiç e, problem değil. Tam süperi doldurmuş zaten. Harika. Öylesine zaman geçsin. Onlara da böyle bir sevimli gözüksün diye böyle şeyler yapıyor. En tehlikeli olan savaşçı Frank. Sen ne yapıyorsun Jay? Dışlayın abi. Dışlayın, seri dışlayın. Olabildiğince dışarıda kalmaya çalışıyor. Hani bakın nasıl Mortis oynuyorlar diye soloda. Aha mesela M D S falan çok iyi oynuyor bunu. Ve alan az önceki kadar daralmadan ben yine birine saldıracağını düşünmüyorum. Çünkü Gale var, Colette var. Gale yani sen ne kadar saldırdınsa adam bir tane e, oto süper tuşuna bassın yeterli. Oo çok iyi. Harika bir süper geldi. O kadar kısa sürede nasıl öyle düşündün? Harika. Bravo. Jay saldırdı orada Mortis'e. Ee, yine saldırmaz umarım diye düşünüyorum. Altta bir tane daha Colette var. Bu maç kaçıncı olduğunu da unuttum. Çok iyi bir atak. O inanılmaz atak geldi. Harika şekilde kesti. Bravo. Ne yapıyor Colette? Dalmazlar umarım şeye. Çok iyi kaçmaya çalışıyor. Harikasın be. Yani çok iyi oynadı ya. Hakkını vermek lazım. Keşke daha önce çekebilseydim. Keşke kanalın aa, çok aktif olduğu zamanlarda çekebilseydim. Aa, birinci oldu maç. Yani inşallah bu video fazla izlenir ya. Kanalım için değil. Bu adam çok iyi oynadığı için. Yani gerçekten çok, yani harbiden heyecanlandırdı beni ya, güzeldi. Ha, o eski anılarımı anladım, hatırladım. Çok güzel. Çok hakim olmak lazım. Hani üç ve üç oynayan bir Mortis gibi değil solodaki Mortis oynamak. O anı o kadar iyi beklemen lazım ki. Ve o anı kötü bir anda yaparsan eksi, bayağı bir eksi yersin. Mesela bak abi bu adam böyle eksi bir, eksi iki falan yemiş. Savaş günü gör, hani hiç eksi dört, eksi altı falan yedi var mı? Görmedim ben. Tam Frank'ten ulti kasmaya çalışıyor. Harika. Yalnız var ya <laughs> belki satar şeyi ama satacağını düşünmüyorum Mortis'in. Çünkü şöyle bir nokta var. Siz bu tarz yakın dövüşçüleri maç başında arkadaş edinirseniz kendinize, alan daraldıktan sonra bu adam sizi satmaz. Satmamak için elinden geleni yapar. Mecbur kalmadıkça satmaz. Satabilir mi? Satabilir ama Frank baltayı kaldırıp yere vurana kadar Mortis iki defa içinden geçip ulti atar. Öyle yani.
on beş dakika oldu. Özlemişim ya video çekmeyi ya. Harbiden. Bundan sonra ne videoları çekeceğim? Abi kendimle alakalı böyle e, ne düşünüyorsam, o gün beni ne düşündürüyorsa, ne video çekmeye itiyorsa onu çekeceğim. Mesela aklımda bir video var. Ne zaman onu çekeceğim? Hedeflediğim kiloya ulaştığım zaman onu çekmeyi düşünüyorum. Böyle boydan videolar falan çekeceğim. Hani kendim, yani <laughs> boydan derken kendimin boydan gözüktüğü videolar. Dışarıdayken öyle böyle falan farklı düşünmüş olduğum konuları çekeceğim. Aks Eşkin. O büyük ihtimal Türk olabilir. Aks diye bir klan vardı çünkü. Bizim klan hala Türkiye'de üçüncü ya. Üçüncü mü? Dördüncü mü? Harika bir klanımız var. Gerçekten çok iyi arkadaşlar edinmişiz. Baya baya iyiler. Hani bakacağım, klana bakacağım bundan sonra. Hani videoyu çok fazla kişi izlemese bile göstereceğim klandaki kimlerin olduğunu. Ricky, Trexi. Şimdi Mortis'ler var, cinler var. Bakalım ne zaman yapacak? Çünkü ben olsam ilk hata ben yapmam Mortis'in yerinde olsam. Çünkü uzaklaşmam, cinden kaçın, cinden kaçın abi. Onun aksesuarı atar. Oo çok iyi. Oo harika. Bir tane daha ulti çok güzel. Çok güzel. Birinci olacak ama hatırladım. Mükemmel bir kaçış. Abi çok iyi maçtı ya. Oraya bir daha geri alalım. Yani bak e, şunu dikkat ettim arkadaş oynarken. M T S fan YouTube oynarken Mortis şuna dikkat ettim. Adam çok serin kanlı oynuyor. Çok soğukkanlı oynuyor. Hiç heyecan yapmıyor. Hani kendinden çok emin. Yani çok hakim. Karaktere gerçekten çok hakim. Yani oto atmıyor. Bak bak ne kadar sakin. <laughs> Ateş etmiyor, bekliyor. Çünkü nereye doğru atacağını kestirmeye çalışıyor süperin. Bak bir tane daha geri kaçtı. Harikasın. Ya bize bak. O adam bir sürü oto bastı bak. Şu yukarıdaki Ricky'ye bak. Bak Ricky'ye bak. Ricky'ye bak. Hiç kesmeyecek. Atışı hiç kesmiyor bak. Hiç kesmiyor. Ondan kaybetti zaten. Biraz bekleseydi oraya alsaydı belki alırdı onu. Harika bir maçtı. Yani bravo sana. Dünyada yüz on yedi, Türkiye'de ilk beşte falandır büyük ihtimal. Mortis'i. Mortis'i. İlk üçteymiş bak. O zaman ben kasmıyordum. Aslında onlar on üç K üç üçü var. Ve solo'da da hani iki üç K zaferi var. Sana tebrikler dostum. <laughs> Güzel oynadın. Bana güzel vakit geçirttin. Umarım izleyenler de güzel vakit geçirmiştir. Abone olun bu arkadaşa. Belki YouTube'a tekrar başlar. Hani bir sürü shortçu var dünyada. Her konuyla alakalı short video çeken e, oyuncular var. YouTuber'lar var. E, o da belki bunlardan birisi olabilir. Bu biraz e, motive olma işi. Aynen.
Güzel. Güzel açıklama. Bu şekilde değerli arkadaşlar, elli bin kupa olduğumda yüzde doksan beş oynamış olduğum oyunlar klanımdaki arkadaşlarla birlikteydi. Sağ olsun süper arkadaşlardan böyle altı yedi tanesi çıktı klan. Bir iki tanesini göndermiştik. Hah, klanı gösterecektim size. Oha, iki kişi çıktı. <laughs> Kaç kişi? doksan dokuz mu? doksan dokuz kişi. üç milyon sekiz yüz yetmiş altı bin puan. Normalde üç milyon dokuz yüz yirmi bin puanlardayız. Bumblebee, Patron, Burç, Pudin. Bu, bu iki arkadaş falan Sprays bayağıdır bunlar klanda. Belki yüze kıdemli vereyim. Hatta bu arkadaşların da kıdemli vereyim ya. Bu da bayağıdır klanda. Ne yapacak? yirmi otuz kişiyi mi yapacak? Ya bu arada mesela bak, bu klandaki arkadaşlar o kadar bize bizle beraber ki yani bir sıkıntı olduğunda direkt kanala bakacaklardı. Çünkü bir sıkıntı olduğunda ben direkt zaten kanalın topluluk kısmına yazacağım. Oyunu hala daha bırakmıyorsam şey sayesindedir bu. Başkan olduğum için. Bu arkadaşlar da bayağıdır klanda. Geçen on on altı kişiye kıdemli verdim. Yani bayağıdır klanda olan tanıdığım kişilere kıdemli veriyorum. Bir de özel değil. Bu arkadaş da bayağıdır klanda. Diğerleri de öyledir büyük ihtimal de bazen çıkartamayabiliyorum. Mordecai O G kanala bağış yapmıştı. Bu da Almanya'da yaşayan bir arkadaş. Bir de bunun kankası var Rigby. Ona da vereyim. De nerede ki o? Kerem'i de K'da vereyim. Kerem de tanıdığım birisi. <laughs> Dazın yine geldi. Dazın. Ee, Orhan Elon'un arkadaşı. Bunu çok tanımıyorum. Buna ilerleyen zamanlarda veririm. Dark Yunus. Dark Yunus yani yıl oldu belki klanlara gelip gidelimize. Sedli artıdan çıktı. Ona şimdilik K D vereyim. Önceden yardımcıydı. Tamam. Bu arkadaşlar sonra bakarız. <laughs> Yemişil oldu. Güzel. Ha, lider tablolarına bakalım Türkiye'de. Abi para veren bir klan değiliz. Yani ben elli K'dan sonra girmiyordum. Dünyada yirmi beş, Türkiye'de gördüğünüz gibi dördüncü sıradayız. Şu Rus klanı. Bak geçen şey söyledim. N B C Sport'un başkanı yazmıştı şey. üç bin N B C miydi? O zannedersem. <laughs> Ya da Venaxi, o da olabilir. Bilmiyorum. Adını hatırlamıyorum. Hangisi başkan? Tam as başkan hangisi bilmiyorum. Bu Rus klanını salla diye söyleyeceğim. Ulan ha, baksana ya. Klanın gözükme puanı üç milyon dört yüz elli yedi bin. Ama burada dört milyon gözüküyor. Ya Brawl Stars abi, hallet şunu ya. Üçüncü olacağız normalde. Geçtim. N B C Sport T R. Dedim ki bu klanda çoğu arkadaş Türk değil. Venaxi olabilir. Çoğu arkadaş, Alp'le oynamıştım biraz. Ee, çoğu arkadaş Türk değil dedim. Ama bu şey zannetti. Oyunculara kötü dediğimi zannetti. Halbuki kötü değil. Sadece Türkiye'de Türk oyuncuların en fazla bulunmuş olduğu klan olarak Ee, birinci sıradayız diyeceğim, dördüncü sıradayız. En üst sırada olan klan biziz. Mesela şu an dördüncüyüz ama bu klanlarda çok fazla Türk yok. Bizim klanda çok fazla Türk var. Hatta herkes Türk neredeyse. Yabancı olan da Azerbaycan. O da üç dört tane. beş altı taneydi. Küfür ettikleri için gönderdik üç tanesi. Başka klanlara gittiler. M B S Sport T R'ye baktık. No Life. <laughs> No Life zaten. No Life zaten belli. Ee, şeyin klanı vardı. Wille ve Trevor mıydı? Bunların klanı vardı. Birine B'ye verdiler. Klanlarını dağıtmışlar. Sonra çıkıp No Life kuruldu. Oraya gelmişler. Guille. Gil diyorlar buna ama ben Guille demeyi okunduğu gibi Türkçe okumayı seviyorum ha bunun adı. Guille. Guille. <laughs> Çok güzel bir isim var. Güzel. Bu videoyu gerçekten belli bir kalıba girmeden, yani izleneceğimi düşünmeyerek nasıl aklıma geliyorsa, nasıl e, hoşuma gidiyorsa o şekilde çektim. Orozome Sport. E, neredesin Muhammed? Muhammed. Ne haber Muhammed? Muhammed iyi çocuk ya. Muhammed'le de oynamıştık. <laughs> Muhammed ya. Kaşarcı reis. Bunlar e, e-sporu yaparken, maça girerken <laughs> bizim klandan katılmışlardı. <laughs> Neyse bunu Muhammed anlamıştır. Bir de bu muhabbeti bilen, bu muhabbeti bilen beş altı arkadaş da. Hastayla burada bilgisayarda oynayarak elli K yapan arkadaş. Bu da iyi oyuncu. Güzel güzel. Phoenix bizim klandaydı. Buraya gitmiş. Gelen. Bizim klanda da K D'ydi. Sevilen bir arkadaş. Bak orada K D olmuş. Çocuk da bizdeydi. Yani dedim böyle çok takılmıyorum. Kim gitti, kim geldi, kim kaldı. Ona rağmen Türkiye'de dördüncüyüz. Bu gerçekten mutluluk verici. Seviyorum be sizi. Adamsınız. Şuradaki arkadaşlar kral kral. Keşke, keşke YouTube'da çok başarılı olabilseydim. Yani iyi içerikler çıkarttığımı düşünüyorum. Ama keşke çok daha iyi noktaya gelebilseydim. Keşke bu klanda bulunan arkadaşlara yani tahmin etmiş olduğum kadar hani bir karşılıksız duruyorlar ya, hani, hani herhangi bir çıkar falan yok. Ben sadece sohbette aktif oluyorum. Yani iki haftadır giremiyorum elli K olduktan sonra da. Keşke çok düşündüğüm kadar onlara e, videolarda yer verebilseydim. Bir sürü etkinlik düşünüyordum ama kanal belli noktaya gelmediği için veya farklı işlerim olduğu için başaramadım. E, zaman veremedim o kadar fazla. Kanala çok zaman verdim ama o noktaya o zaman kanalın gidişatını sekteye uğratacağı için çok fazla zaman veremedim. Klanda kol turnuvaları yaptım iki üç tane. Yayın açtığımda bir sürü klandaki arkadaşlara öncelik verdim. elli K yaparken kendi klanımdaki arkadaşlarla oynamaya çalıştım. Birçok kişiyle oynadım. Alt klanlardakilerle oynadım. Bu şekilde.
Oyunu bıraktığımı söylüyorum ama arada giriyorum. Bazen görev yapıyorum. Şu an jeton iki yüz. Yorgunum. Proje yapmam lazım. Jeton iki yüz duracak yine büyük ihtimal. Ama böyle gire gire yine sizlerle bir şeyleri paylaşmaya devam edeceğim. üç ve üç zaferim on bir bin yüz yetmiş yedi olmuş. on bin olduğu zamanı yayında hatırlıyorum. O zaman kırk yedi K falandı. Belle en çok oynamayı sevdiğim savaşçı. Duo zaferim dört bin yedi yüz seksen üç. Duo'da iyi olduğumu düşünüyorum. Tek sıkıntısı aç olmamam lazım. Tokken tok karnına oyun oynayabiliyorum. Ve on dört gündür diyet yapıyorum. Şu an harika gidiyor. Şu anda yüz iki kiloyla başladım. iki hafta geçti. doksan altı nokta dörde geldim. Hatta şu masa üstünde saçma sapan şeyler yoksa, heh, saçma sapan şeyler yok. <laughs> Harika. Göstereyim sizlere. Masa üstünü temiz tutuyorum. Bu da bizim, e, diyette almış olduğumuz yol. on bir Ekim'de başladım. on iki Ekim'de ba-, başladım. Bugün yirmi altı Ekim. Bugün tartıldım. İlk başta otuz şey ilk başta üç nokta iki kilo, e, sonra da iki nokta dört kilo verdim. Bir ay geçsin. Heh, hani tam dokuz Kasım. dokuz Kasım'da güzel bir kiloya geldiğimde bir ayda kaç kilo verilir? Bunu nasıl yaptım? Nasıl başardım? Fotoğraflarla, videolarla şu an, e, biriktiriyorum çünkü. Güzel bir video çekip kanalın belki o tarz, e, hayata dair bir noktadan yakalayıp belki oradan bir çıkış yapabileceğimi düşünüyorum. Oyunda ben daha ne yapayım? Klanım yıllardır, yani bir yılı geçti. <laughs> Yıllardır şu ilk beşte, yani baya baya yani oyunda ben de elli bin kupa yaptım. Bir sürü şeyi başardık. Ama gerekli ilgiyi göremedik. Ne bileyim hani insanlar oyunu iyi oynamanın derdine herhalde zannedersem çok düşmüyor. Veya yani belli kupaları kasarken bunları Türk olarak, Türkçe söyleyerek, yayınlarda, videolarda falan anlatarak herhalde ne bileyim çok, e, dikkat çekici bulmuyorlar herhalde. Ondan oluyor. Daha eğlenceli şeyler istiyorlar. Ama ben, e, bu oyunu oynama amacım YouTube'da belli bir içerik konusunu kendim belirledikten sonraki devam etme amacım bizi izleyerek insanlar oyunun zevkine iyi oynayarak daha fazla varsınlar diyeydi. Ve o şekilde devam ettiği için zaten istediğim noktaya gelemedim. İstediğim nokta neydi? En az yüz bin abone olup atmış olduğum videoların günlük minimum yirmi yirmi beş bin izlenmesi idi. Ulaşamadık, otuz bin aboneyiz. Abonemiz de gün geçtikçe düşüyor ama arttıracağız. Çok fazla zaman ayıramıyorum projeden dolayı. Projeyi hafiflettiğim zamanlarda daha güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. yirmi altı dakikada kanalının geçmişini, şu anki durumunu ve geleceğini sizlere olabildiğince anlatmaya çalıştım. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Artık video girişinde selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım daha iyisinizdir falan filan diye kalıp bir giriş yapmayacağım. Bundan sonra selam, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar kelimesini de atacağım artık. Onu da söyleyeyim. Görüşürüz. Sizleri seviyoruz. See you later. See you later her zaman diyeceğim.